Buldum. Zeynep. Gel. Zeynep. Korkuyor. Zeynep. <laughs>
Gördün mü? Hadi.
Gene oraya. Gel. Bir daha gel. Zehra ile Mustafa da. Aa, onlara yetişeyim. Kaydınız mı? Zehra kaydınız mı? Bir daha kayın, yetişemedim. Hadi. <laughs> Hadi bir daha kay. <laughs> Yetişemedim ya. Ay yavaş. Hadi. Gel Zeynep, Mustafa burada. Zehra ile Mustafa burada, gel. Hadi buradan da kayın, çıkacağız. <laughs> Onu... <laughs> Ya o nasıl iniş öyle? Hadi. Kaymayacak mısın? Ay rezil etti çocuğu. <laughs> Ah. Şuradan. Nereye? Sen ne yapıyorsun? Şuradan. Oradan değil, şuradan. Hadi ya. Bırak, bırak, bırak. Mustafa'yı bırak, Mustafa'yı bırak.
Getir çabuk. Bir çocuk nasıl rezil edilir? Gel. Getir. Getir getir. Zehra. Getir Mustafa'ya. Zehra. Zehra. Mustafa'ya getir anneciğim. Zehra. Bir de millete dur diyor ya. Getir tamam getir. Mustafa'yı getir. Sen ne yapıyorsun? Tamam elleme onu rahat bırak.